Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda aksırıp elhamdülillah diyen Müslümana yerhamukallah demek niçin önemlidir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlik haklarının en somut göstergelerinden biri de kardeşin diğer kardeşine dua etmesidir. Kardeşin kardeşi için yaptığı duanın kabul olduğu da bilinen hakikatlerdendir. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Şüphesiz Allah aksıranı sever fakat esneyeni sevmez. Sizden biriniz aksırır ve Allah Teala'ya hamd ederse, onun hamdini işiten her Müslümanın yerhamukallah demesi üzerine bir vecibedir. Esnemeye gelince o şeytandandır. Sizden birinizin esnemesi geldiği zaman onu gücü yettiği kadar engellemeye çalışsın. Çünkü sizden biriniz esnediği zaman şeytan ona güler. Aksırmak bir nimet olup sıhhatli olmanın işaretidir. Her türlü nimete hamd ettiğimiz gibi aksırma nimetine de hamd etmemiz gerekir. Sevgili Peygamberimizin yanında iki kişi aksırmıştı. Efendimiz onlardan birine yerhamukallah dedi, diğerine ise söylemedi. Kendisine yerhamukallah demediği kişi, filan kişi aksırdı, ona yerhamukallah dedin, ben aksırdım bana ise demedin deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o kişi elhamdülillah dedi, sen ise demedin buyurdular. Müslümanın Müslüman üzerinde 5 hakkı olduğunu ifade eden hadis-i şerifte bu hususun çok açık olarak bir kul hakkı olduğunu beyan buyuran Efendimizin bu sözüne kulak vermeli ve her gün karşılaşmamız muhtemel olan bu durumlarda kul hakkı ihlaline girmemeliyiz. Evet değerli dostlarım, Müslüman Müslümana dua etmeli, ona acımalı, onu sevmeli, Allah'ın rahmetinin, bereketinin, inayetinin onun üzerine olması için dua etmelidir. Rabbim rızasından ayırmasın, dostları, akrabaları, yakınları birbirine sevdirsin, şeytanın ve nefsin desiselerinden bütün dostlarımızı, sevdiklerimizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.